Merhaba arkadaşlar, bugün Darkorbit oynuyorum. Hemen şöyle başla diyelim. Bu arada bir kere çektim ama sesim gelmemiş. Çok kısık sesle konuşmuşum. Oy. Hadi. Haydi, haydi. Ha gayret. Hadi lan. Hadi ya. Ha, tamam. Hadi başla. Lütfen bekleyin. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Yılan gibi. Ya hadi be, hadi. Amma uzun sürdü senin bağlantı kurman. Ay. Lan hadi. Devam etsin. Bu niye olmadı ya? Allah Allah, takıntı yaptı. Şöyle diyelim bakalım. İnşallah bu sefer olur lan. Acaba niye az önce olmadı? Normalde olurdu. Hadi. Ha gayret. Haydi. Heh, bak nasıl oldu. Darkorbit böyle bir oyun. Seversiniz umarım. Videodan dolayı kasıyor. Dum dum dum. Bam bam bam. C T R ile vuruyor. Veya iki kere basarsanız. Ta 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 ta. Ben C T R ile vuruyorum. Dum bam bam bam. Buraların hakimiyeti benim elimde. Don don don.
Her neyse. Ee, aha dost. Oo, hediye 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 hediye. Hediye hediye hediye. Mayın mı? Mayın mı? Ne mayını? Hediye hediye hediye. <laughs> La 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 la. La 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 la. Hey la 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 la. Neyse.
Efendim.
Ee, gidelim arayalım, bulalım. Hediye hediye hediye. Hediye hediye hediye. Hediye hediye hediye. Don't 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 don't. Vallahi hediye, vallahi billahi. Oha, üç tane, dört üç tane lan. Bam. Sana sıkacağım ben. Space'le e, füze atıyorsunuz ama oha. Ben alacağım onu. Alamadım lan. Yeah. İşte böyle C T R L Space oynuyorsunuz arkadaşlar. Benden bu kadar. Ama yine videolar bekle bekleyin yani. Bir dakika. Tamam, geri döndüm. Bam bam bam. Geber, geber, geber. Huhuhuhu. Öl lan.
O dersleri
Huhu. Vur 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 lan, iptal ettim. Şş, ölüyorum lan. Vurmuyorum. İşe bak. Birazdan şu portala çekeyim de şey yapayım lan. Derken topukla, topukla, yardır oğlum. Yardır, yardır. Gidene kadar bunlara bakalım. Ha. Bu neymiş? Hmm. Git.
Şş, bu ne? Ha tamam. Fazla. Böyle buradan zenginleştiriyorum şu adi şeyleri. Bu arada yer açılıyor. Hiç gerek yok oraya gitmek. Süper. Ne lan? Ne? Artistlik de asılıyorum buna. Oha. Tamam abi sensin. Tamam patron sensin. Yardır oğlum yardır. Heh. Kaç kaç kaç. Oh kaçtım. Uf gemiye bak. Bu ne? Kar mı yağıyor lan oraya? Kar yağıyor. Ben şimdi şeye gideceğim. Buraya gidelim. Açık arttırma diyelim. La la la. Adet kamuflaj. Oha. Çüş. İyi Allah. yirmi üç binim var. yirmi üç sıfır sıfır sıfır. Teklif sundum. Tamam. Teklif verildi. dört yüz bir paramız kaldı. Hangara gidelim. Acaba benim nasıl bin beş yüz mermim var? Her neyse boşver. Sesim hiç gelmiyor biliyorum. Aa bir dakika bir dakika bir dakika almışım lan. Oha kim aldı bunları bana? Oo güzel. Bu Uri miydi? Hangisi Uri'ydi? Şunu onaylayalım. Aa, süper. Lan boş ver lan. Lan, ah, param gitti ya. Of, gider gemi alırdım onu ben. Ah ne güzel. Gitti param gitti. Nereden teklifimi geri al alabiliyor? Alınmıyormuş ya. Şimdi burada gemiler olmalı. Aha, aha gemiler, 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 gemiler. Aa, on beş bin. Boş ver.
Goliath alalım.
He, baba sandığı vardı.
Goliath alalım. Goliath. Goliath nerede lan?
Taraftaki o adamı hiç benzemiyor.
Nerede Goliath? Hmm, Goliath bulamadım. Neredesin?
Gerçekten
Nerede lan Goliath? Goliathcık. Oha. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, geri geldim. dokuz dakika olmuş. Saniyeler kaldı videonun bitmesine. Sadece on dakika çekebiliyorum. Oha, bir saat var lan. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Defol da git.
Şunu çıkış yaptıralım. Tamam, bu burada çıksın. Ben de buradan çıkartayım.
Defol da git.
Bay bay.
Defol.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir şey değil, bir şey değil.
Abone olmayı unutmayın.